Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Selamünaleyküm. Bugün yine oynayacağım. Şimdi bunda öyle güzel kostümler var ki arkadaş, oynarken insan hangisiyle girecek diye şaşırıyor. Bayağı iyi yani kostümleri. Öyle, öyle de bir kahraman ki o alanı aldığı için animelerle yapılan işbirliklerinde güzel bir benzerliği vardı. Ve hem Attack on Titan'da hem de Jujutsu Kaisen'de güzel bir birliktelik olmuş. Her neyse. Bugün yine oynuyoruz. Şimdi şuna pençeyi şöyle atalım. Ayakkabı yapmayalım güzel kardeşim. Atlantis lazım mı? Çok da lazım değil. Acelesi falan yok. Direkt bununla başlarız. Sonrasında bir bakarız. Çünkü bunu erkenden çıkınca direkt bir yerden skor çıkartabiliyorsun. Altın koridorunda alınan kahramana bak. Badank var. La havle ve la kuvvete illa billah. Sen ne yapıyorsun lan? Buna lan kanka. E bu ne? Lan ulti atmadık. Başımıza gelene bak, çıldırırsın ya. <laughs> Nasıl? Aga benim bu adamı kesmem lazım. Benim bu adamı kesmem lazım. Hiç kusura bakmayın. Sen buradan geçeceksin ve öleceksin. Buraya gel. Bu konularda kinci adamım oğlum ben. Geber. Tamam. Hadi. <laughs> Kaplumbağaya geçelim arkadaşlar. Kaplumbağa zamanı. Ayakkabıyı da burada hemen yapmak gerekiyor tabii ki. Kaplumbağaya başlamış mıdır emin değilim. Sanmıyorum orada oradaki o karışıklıkta gidip kaplumbağa alabileceğini. Şöyle kinlar olacaksın hocam. Şöyle kinlar olacaksın. Ha, yine ben orman kesiyorum. Kaplumbağayı öldürmüşler neredeyse. Ya arkadaş. Oğlum sizin sorununuz ne ya? Allah Muhammed aşkına yavrum, sizin sorununuz ne? La neden neden ya? Allah'ım ya Rabbim ya. La kesin ya. Al abi. Çok güzel. Ona gidemeyiz. Hayabusa falan gelse de onu kessek. Burayı alalım hocam. Aslında buna gökkıran yapsa mıydım ya? Ya bir şey değil mi? Bu kesilir aslında. Dur bir bakayım. Ölür mü? Çok güzel. Flash'ını da attı bu arada. Harika oldu. Burada altın olduğu için buraya devam edeceğim. Ve buranın altını da alacağız. Hatta buraya kulesini de falan alabiliriz gibi. Saldırsana. Saldır, kuleyi de keselim. Tabi bu arada biz buraya bu kadar kıymet verirken aşağı mi? O kule kesilmedi mi gerçekten?
Ha, çıkalım abi. Çıkalım. Ya kuleyi aslında benim kesmem gerekiyordu. Kule kesilmedi der, kesilmedi mi derken bir trip attık ama. Yalnız o A D C birazdan yazacak. X P'ye niye gank atıyorum paranoid diye. Haklı haklı. İşin kötü tarafı hani ben yine oynuyorum ve son pick'ten, e, Angela alındı. Ve benim hiçbir işime yaramıyor Angela'nın varlığı. Olmasa da olurdu yani. Hatta tank alsaydı daha iyiydi. Ve bu oyun neden yukarı kimse gitmiyor? Koridor mu değiştiler kendilerince? Tamam. Bana ulti atma kuzum. Benim senin ultine ihtiyacım yok. Bana ulti atman benim için iyi bir şey değil yani. Bana sattırırsın sen. Ben ulti atacağım. Ben ulti atıyorum, giriyorum, kesiyorum. Sonra yoluma devam ediyorum. Ama buraya girmeniz lazım. Bak burası, burada şey var, badank var. Alabilir miyim bunu? Güzel. Çok güzel oynadık buraya. Çok iyiydi. Yetmedi ama gücümüz maalesef. Bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Sattı da bu arada oyunu. Sen adamsın ya. Neyse A F K buna, bunu kesmeyelim. Alalım şimdi kuleyi. Vur hocam. Vur hocam. Vur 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 vur. Güzel. Tamam. Şimdi ikinci item umutsuzluğu direkt yapalım. Hasarı fullleyelim. Şu anda en önemli o gibi. Yalnız işte bütün skorlar yine bende kalmış. Onun haricinde bir tane takım oyunu yaparak skor değil de aslında tek başına taşıyabileceğin en iyi kahraman Yin sanırım ya. Taş, taşıma potansiyeli çok da yüksek değil aslında ama tek başına hamle yapacaksan en rahat Yin oynatır. Ama rakipte üç taneden fazla, en azından üç tane de tank kahramanı varsa bulaşmayın arkadaşlar. Ben geçen oynadım. on on beş tane skor çıkardım ama on on iki defa da öldüm yani. Öldüm öldüm dirildim oyun bitene kadar. Hem mecazi anlamda hem gerçek anlamda. <laughs> on kere ölmüşüm yani işte. Ölüp ölüp dirilmişim. Yukarı doğru çıkıyorum. Sen bana umutsuzluk ver kardeşim. Bırak Atlantis'i falan. Hmm. Hayabusa şimdi buradan gelir. Dur bakalım buraya mı gelir? Yukarı giderdi gibi de duruyor bir yandan. Evet yukarı gitti. Şurayı kesiyor. Buradan da yukarı gidecek. Ama gölgesi var. Görüşü de aldı. Güzel. Buradan bir şey daha çıkartamayız gibi. Şöyle şuraya gelsin. Sonra bunu atalım. Aga ben orayı ufak bir satar gibiyim ama. Umarım sen de ölmezsin. Aşağı tarafta Mia Badang tarafından katledildi.
Güzel. Tamam. Çok iyiyiz lan. Hayabusa burada değilse. E sonra? Ne diyorsun sen ya? Ölür mü lan? Gel hocam gel. Çok fazla hasar attı bu arada ha. Ya arkadaş o kadar fark atmışım. Hala vurduğu hasara bak ya sen kahramanın. Neyse Gus'a da laf atmayalım ya. Gus'a da laf atmayalım zaten. Bu arada var ya, Gus'un oyuncusu çok olmasa Gus'u var ya meta'ya hayatta sokmazlardı neyse. Gerçi Gus zaten meta değil. Yani Gus'un çok bir oynanır tarafı yok. Bir daha gelir mi? Anladım. Ultim de geldiği için devam ediyorum. Çok güzel. E ama yani şey, e yeter de yeter. <laughs> Ya bu, bunun da bir sınırı var hocam. Yani o kadar da uzun boylu değil. Değil yani. Şimdi sırada direkt bir tane umutsuzu, umutsuzluk çıktık zaten. Bir tane Midas çıksam işte yapar gibi ama zırh delmeyi de yapalım. Tamam mı? Hasarımız tamam olsun. Tamam. Tamam olsun. Sonrasına bakacağız. E, fena bir üstünlük mü? Değil ya. Çok büyük bir üstünlük değil. Oyunda çok ağır bir orman diff var bu arada. Onun haricinde bir şey diyemiyorum. Herkes oyununu oynuyor elinden geldiğince. Hiç hakkıma giremeyeceğim. Bu arada Lunox. Biz bu anlara şahit olduk. Ufak bir pazara gönderme durumu yaşandı. Bakalım yukarıda neler oluyor. Pek bir şey olmuyor. Burada oh Allah, minyonların güzelliğine bak ya. Minyonların güzelliğine bak ya. Şuradan bir tur daha minyon alalım hocam. Gel hocam. Bir tane belki kış tacı falan yapabilirim bu arada. Hayabusa için. Tabii onu yakaladığım yerde de yamultur götürürüm ama direkt bir Lord'a başlayabilirdik aslında. Ama şuradan Gus da kesebiliriz. Kardeşim sonra ne olacak? Hiçbir şey. Lord'a geçelim mi? Ama pençeyi kullandık. Hı? Pençe yok. Bırakmayın. Hep beraber keselim zaten. Tamam. Çok güzel. Yanlışlıkla Mi'yi aldık diye dört kişi de almanıza gerek yok. Ayıp. Yok oğlum sen sana hiç gelmedik ya. Yani hakkını helal et ama yapacak da pek bir şey yoktu. O an yukarıya denk geldim. Ta aşağıda sana oynadıkları yerde. Ondan sonra da zaten senin oyunun bitmişti yani. Koridorda gank atılacak bir durum yoktu. Hem biraz bundan dolayı hem de hani şey var. Angela var. Çok da seninle alakalı bir kahraman değil. En azından erken oyun için. Şu anda saldırmalı mıyım?
Evet. Çok kolay dojlanıyor ya. Bu kadar kolay dojlanmaması lazım. Nasıl koşuyor hayvanat. Hocam ben yokum orada. Ben gidiyorum. Ben bir tane ikinci balta yapabilir miyim? Ne alaka demeyin. Ben bir tane ikinci balta yapacağım. Ben camman çalmak istiyorum hocam. Hayabusa öldü büyük ihtimalle. Kaçırmam ben onu. Merhaba. Tamam. Güzel. Hayabusa kaça kaç oynuyor bu arada? iki üç dört. Osman bunu video atma. Neden? Mia oynuyor ve Fidde de o yüzden mi? Sıkıntı yok. Sorumluluğu ben kendi üzerime aldım zaten. Seni kurtardım. Yani daha fazla kıymet verilebilirdi. Ama hani ben de yine oynuyorum. Seninle çok da bir a- alakam yok dediğim gibi. Bu tarz maçlarda A D C almayın yani. Boş verin. Kasıt almadığını söylemiştin zaten ama. Hani kendi başına hamle yapacak kahramanlar varsa karşı takımınızda almayın yani. Boş verin. Mesela dolaşta Natalya. Geçen gün ben A D C aldıktan sonra dolaşan Natalya aldılar. İçimden geçtiler arkadaşlar. on defa kestiler beni. Videoda gösterdim zaten sanırım ama. Ya bu yaşandı yani işte. Her neyse. İkinci baltadan sonra da bir tane Midas yapabiliriz. Şuradan bakalım kimse var mı? Abi en temizi şunu keseceksin ya. Gel gel. Kaçma bir yere. Oradan sanırım bir şey çıkartamayız. Yani kış tacı yapılacak demiştim ama. Yapayım mı ya kış tacı? <clears throat> Yapalım ya. Ne kaybeder? Önde olmasak yapmayacağım bu arada kış tacını. Çünkü hasar lazım diyeceğim ama. E sen kış tacı yapma o zaman. Şunu ver. İkinci baltadan da ufak bir şeyimiz var. Defansımız vesaire işte. Defans sayılır mı bilmiyorum ama. Anladım. Sonra peki buradan nasıl kaçacaksın? Yani kaçamayacaksın tabii. Lord'a girmemiz lazım. Sağ ol Angela kardeşim. Sürekli bana ulti atıyorsun da. Pençe yok bu arada. Allah'ım inşallah çaldırmayız ya. Tamam güzel. Hayabusa gerçekten kötü oynuyor. İyi ki kötü oynuyorsun. Yani tamam ezildin mezildin de güzel kardeşim bu kadar da değil be. Yalnız yukarıda da fight varmış da minyon görünce dayanamıyorum be kardeşim. <laughs> Minyon görünce kendimi tutamıyorum be. Kim ölmek istiyor bana? Evet bir yemimiz var burada. Ben gördüm o yemi.
Lan! <laughs> Bu arada ne kadar fazla hasar çıkardı lan. Az daha güme gidiyorduk ha. Oğlum adamın itemleri iyiymiş. Vur hocam şuna. İkinci balta da sağ olsun, can da doldurabiliyoruz. Ultim de tekrar geliyor. Gelir gelmez zaten direkt birine ulti atacağım ve patlatacağım orayı. Buraya bu ulti geldi. Aşağının minyonunu kaçırmayalım. Buradan eğer başarılı olamazsak oraya da oynarız. Şu Gus doğana kadar Midas'ım gelse ya. Tamam. Ayakkabıyı da satsam mı? Nasıl keseceğiz bunu la? Ben çıkmaya çalışayım en iyisi. Çıkabildim mi? Çıkamadım. Yani maalesef Süleyman'a ulti atamadık. İranlı Süleyman. Ve hasarımız, daha doğrusu ultimiz Hylos'a gitti. Oraya girmişken de geri çıkma ihtimalim yoktu. Ve Hylos'u da malum kesemedim. Hylos'u kesmem için arkadaşlar burada bir tane bitmeyen savaş olması gerekiyordu. Bir tane de Atlantis Atlantis olması gerekiyordu sanırım. Öbür türlü kesilmez yani. İkinci baltanın tam pasifini bir okuyalım mı? Hasar kazandır. Alt kütlesini tam ulaşın gerçek hasar. Görmezden gelir. Evet. Aslında gerçek hasar için bu da gerekli ama yükünün tabii full oluyor olması lazım. Yin gibi bir kahramanda da yükü fulllemek çok... Oğlum böyle ne oldu şimdi? Biz buraya kaybettik ama. Süleyman devam eder mi, çıkar mı? Süleyman'da umarım yine flash yoktur ya. Eee bir de yeniden doğuma aldın Süleyman. Sen de yani bu işin tadı kaçtı Süleyman. Harbiden bu işin tadı kaçtı Süleyman. Adama bak lan. İlk defa bir İranlı'nın şeyi oyunu yaptığını gördüm. Yeniden doğum oyunu yaptığını gördüm. Helal olsun. Siz böyle oynadığınızda biz size mi laf attık? Abi dikkat edelim ya, dur. Şu an var ya. Birine artık Q hasarı atarak değil direkt W attıktan sonra ulti atmam lazım. Ölür mü bu? Kemeri var. Ölebilir. Bakalım. Ya ne oldu Süleyman? Ne oldu? Raks edirdin Süleyman. He? Oraya gitmem ben ultisiz. Ama ultim birazdan geliyor.
Tamam. Kim ayakta? Maymun ayakta. Vur şuna. Şuna da vur. Ha bitti oyun zaten lan. Ben bir skor daha falan çıkartırız diye düşünmüştüm. Ama iyi oldu. Ama güzel oynuyordu. Güzel oynuyordu. Hakkını verelim yani Süleyman'ın. Helal olsun. Helal olsun. Ama yine oynuyorum yani. Çok şey bir maç değilse, ayar bir maç değilse pek şansları yok. Yine o konuda iyi. Rezil olduk kral. <laughs> Oğlum kime rezil oldun Allah aşkına ya? <laughs> Yani bütün sülalen, bütün oturduğun memleketteki herkes seni tanıyor ve, ve oyunu mu oynuyor yani? Kime rezil oldun? <laughs> Şey geliyor aklıma ya, vardı ya öyle bir tane. O videoyu kaldıralım. Şey, son videonda bizi çekmişsin. O videoyu kaldıralım. Ha, o videoyu kaldıralım. İşte rezil olduk. Aksi takdirde yasal işlemlere başlayacağım. <laughs> Ne yapacaksın oğlum yasal işlem? He? Ben senin şahsını mı paylaşmışım izinsiz? Oyun lan bu. Oyunun Türkiye'de şey ayağı bile yok yani. Dava açsan ne olacak? Neyin davasını açacaksın? Dava sebebi oyunda benden izinsiz benim oyun kahraman karakterimi oynadığım çarla video attı. Bunu okuyan adam der ki lan yürü git der falan. <laughs> Neyse geçelim hadi. Bir elde Change oynayacağım arkadaşlar. Aslında bunu ikinci maça yedirmem ben normalde Change'e böyle bir hata yapmam da. Bir el daha yine oynamak istemedim. Çok da vaktim kalmadı. Video yetişsin istiyorsam şu an bunu yapmak zorundaydım. Mesafe büyücüsü oynamak gerekiyordu. Çünkü büyücü kaldı yani daha doğrusu asıl sorun o. Öyle. Şimdi bir bakalım. Bugün aslında denemek istediğim şey... Oğlum öldün la. Dayı yani öldün Ezoğlu. Bir de şey yaz istiyorsan önüme niye geçmiyor falan yaz. Misilleme ölünce basmana rağmen falan. Allah Allah. Ya Valir'le Angela'nın olduğu yere gidilir mi? Canını yediğim. Ne işin var orada senin? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bana bir şey deme de. Ne yapıyorsan yap. Paşa gönlün bilir. <clears throat> Şimdi buraya parlayan asa şart bu arada. Parlayan asa, akıllı asa. Bir hasar denemesi yapacağım. Şöyle şuraya bir vuralım. Bir şey çıkar mı oradan? Çıkmaz gibi. Çok güzel. Bir bakalım hala burada bir şeyler dönecek mi? Dönmüyorsa da diğer tur minyon gelirken oraya geçeceğim. Güzel. <clears throat> Tamam, hemen ortaya geçiyorum dostlar. Change'de rahat oynarız ya. Hiç sorun yok. Mesafe büyücüleri şu an benim için kurtarıcı melek rolündeler. Günümü kurtarıyorlar sağ olsunlar. Direkt kaplumbağa başlayabilirsin. Oynayabilirsin bu arada oraya.
Vur dayı. Vur Ezoğlu vur. Güzel. Tamam. Hemen aşağı geçiyorum. Tabii burada büyülü tılsım yapılmamış olacak ve iyi bir tercih mi? Tartışılır ama bol bol base atarız artık. Yapacak bir şey yok. Çok güzel hasar attım bu arada. Çok güzel. altı can diyor ya. altı can diyor ya. <clears throat> Neyse. Burada evet şunu geliştireceğiz. Q'ya bir şey kalmadı. Ve gelişmiş saldırılarla hemen burayı alacağız. Burayı aldıktan sonra abi şov yapıyorum. <laughs> Ne yazmış? Kim lan bu? <laughs> Abi şov yapıyorum. Atmazsam bozuşuruz. Like atmam. Adam haklı. <laughs> Tamam. Anlaştık. Ultim var mı? Manam yetmiyor sanırım. Sana görüş veriyorum. Şu anda benim burada tek beklentim heh, şunun gelmesiydi. Bunu direkt ultiyle alıyoruz. Sonra base'imize gidiyoruz diyeceğim de hocam buradan iyi altın çıkar bu arada. Julian gelirse de en fazla flash'ımızı alır. Çok güzel altın. Aşırı iyi altın. iki yüz oldu. Hepsini aldık. iki yüz elli altının hepsini cukkaladık abi. Güzel. E şimdi burada bir tur daha ulti atmamız <laughs> lazım. Gidemem hocam. Gidemem. Kankam oraya toplan atıyorsun da. <clears throat> Yapacak bir şey yok orada. Keşke sen de oynamasaydın. Umarım ölmezsin. Hata yaptın. Bedelini de çok gereksiz bir ölümle ödemiş oldun. E şimdi burada abi mana yok ki ya. Hmm. E bir ulti daha, şaka şaka, tamam abartmayalım. Manam olsa atacağım da manam yok. Büyülü tılsım yapıyorlar mı buna? Yani genel hattıyla da yok bu arada. Ama mana nasıl yetiriyorlar buna? Şimdi akıllı asa yapacağım. Akıllı asa, kristal, adalet ve dilek feneri yaparım gibime geliyor. Böyle bugün niyeyse bir hasar change oynayasım var ya. Harbi sağlam hasar atasım var yani. Öldün. Güzel. Ona da güzel hasar attım. Artık parlayan asam da var. <clears throat> Keseriz burayı. Çok hızlı keseriz. Çok rahat ol. Kestin zaten. Hata yapma diye bıraktım. Tamam. Buradayım. Dayı ne oluyor oğlum? Dayı Ezoğlu falan. Hayırdır ya? Kendine gel lan. Kendine gel. Tamam. Benim change sağlam bu arada. Ha. Ben seviyorum change oynamayı.
Çok güzel. Epey de hasar attık bu arada. Bakalım bunu da şöyle aldık mı? Çıkarız. dört bin yüz altın. Şu an orta koridoru kazanmışım. Buraları almışım. Sen ne yapıyorsun lan? Kimde kaldı? Geride kaldı bu arada. <clears throat> Birazcık şanssızlıktı ya onun beni burada görmesi. Tam ultiyi attım, o da oradan geçiyordu ama gördü yani. Orta koridoru iteceğim. Evet, bu dizilimde dediğim gibi mana birazcık problem ama dur yukarı geleceğim de şurayı almam lazım. Önce minyon. Bakalım. Bay bay. En fazla W atar ya. Başka bir şey çıkartamaz yani. Lan! Lan! Abi Julian ya. Julian abi. Julian bir dünya markasıdır. Yemin ediyorum böyle bir kahraman olamaz. Nerf abi. Nerf, nerf, nerf. <laughs> Chat'te bir tane şeyde yorumlarda bir tane şeyci var. Juliancı var. Julian'ı ifşaladığım o bir, bir gün bir video vardı Julian'ın hasarına dair. O günden sonra Julian banlanmaya başladı. Yani zaten banlanacaktı. Ben biraz süreci erkene çekmiş oldum videosunu çekerek. O günden beri yorumlarda gelip bana şey yazıyor. Kızıyor bana her gün ama. İşte senden nefret ediyorum, seni sevmiyorum, sen şöylesin, sen böylesin falan. <laughs> Oğlum ben mi, ben mi tasarladım Change'i? Ben neyse onu gösteriyorum yani size, o kadar. Başka bir rolüm yok. Öldü. Onu kesemeyebilir bu arada. Boş yere devam ediyor. Tamam. Baksana abi, mesafe büyücüsünün verdiği keyfe bakar mısın? Derdin yok, tasan yok. <laughs> Karşıda suikastçı yoksa hiçbir sıkıntın yok yani. Bunu bir alalım güzel kardeşim. Çok teşekkür ediyorum sana. Evet, güç, kırmızı güçten turuncu güçlendirmeli Change oynuyorum abi. Ötesi mi var Allah aşkına? Hadi kardeşim. Bakayım. O da oraya deniyor biri var diye. Video ne zaman gelir? Gelir be. İlla ki bir gün gelir. Tabii bu dizilimde ultinin süresi çok fazla. Bir yakalayaydık var ya. Parçalardık onu. Tamam. Buradan. Oğlum ben nasıl bir dizilim yaptım ya? Hı? Ne yapıyor la? E kanka istediğin kadar vur, ölmem ki ben burada. Yani. Paşa gönlüm bilir tabii yani yapacağın hareketler konusunda ama yine de gerek var mıydı diye düşünmüyor değil insanoğlu.
Salmazsan ayıp edeceksin. Ben sana söyleyeyim. Çok teşekkürler. Zaten mana yetiremiyorum çara. Tılsım da yapmadık. Hem mana yetmiyor hem de... Abi benim oyun tarzımda büyülü tılsım var ya. Vallahi var. Var var. Böyle oyunun her yerine etki ediyorsan büyülü tılsım yapacaksın. Ha fight atıyorsan ve ha belki hard maçta büyülü tılsım bir işe yaramaz. Çünkü hasar lazım size. Bu dizilim mantıklı olabilir ama ortalama seviyede bir maç geldiyse bence büyülü tılsım her türlü lazım yani. Yapmamak daha mantıklı değil. Çıkacaksın ki bol bol ulti atasın. Aga burada da hiç kimse yok. Bu da gidiyor. Tamam. Yine bir güçlendirme alıyoruz Allah'a şükür. Change'le. Shift buff change oynuyorum. Nasıl ama? Bir şunu deneyeyim mi ya? Ya da bunu denemeyeyim. Ben bir Q denemesi yapmak istiyorum. Job yapacağım bir tane de. O kadar base'e girdiler ki. Nasıl açılacaklar bu saatten sonra acaba? Bir şey diyeyim mi? Bizim Lord'a bile ihtiyacımız yok. Ben oyunu bitirtirim Terizla'yla. Ama saldırmıyorsunuz yani. Saldırmıyorsunuz. Hadi Terizla şuradan bir saldır biraderim. Hadi hocam. Aç şu kuleyi. Uf, Roger buff'taymış bu arada. Şu an gördüm. Tamam buff'ta olsun. Tamam. Darlamaya devam. Hocam sen şunu ver ya. Bitmez bitmez. Biz şu itemi yapalım. Tamam. O da öldü. Kule açıldı bu arada. Çok iyi haber. Çok iyi haber de mana yok. Ne yapacağız? Hı? Base'e gitsek geri yetişemeyiz. Boş yere harcamayalım manayı da. Ulti atacağız burada çünkü. Ama Terizla yok. Nasıl bitireceğiz be? Vurma hocam bana. Kardeşim niye itmiyoruz midi? Sen oyna ya. Sen oyna ya. Bizim hasarımız mı yok Allah aşkına? Biz midi niye itmiyoruz? Vur base'e. Yanaşamadım buraya.
La Ezoğlu bir yürü git ya. Neyse flash'ı da atmış olayım. Tertemiz. Valla. Oh. Kafa rahat. Yarın da Yves oynarım. Öbür gün de Faş oynarım. <laughs> Bir gün de Zafer oynadık mı sezonu zaten kapatmış oluyoruz. Mis gibi abi. Mis. Dert yok, tasa yok. Yok şuymuş, yok buymuş. Oh, M V P de aldık. Hasarımız da iyi. Kule hasarımız zaten muhteşem. E görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.